Merhaba arkadaşlar. Bu bölümümüzde de aracımızı yeniden modifiye edeceğiz. Çünkü yeni tekerlere sahip olduk. Fakat ona göre dizilimimiz yok ve ayrıca çok enerji sarf eden toplarımız var. Şimdi onları bir güzel düzenleyelim. Yalnız şunları da verip de biraz para kazanmayı düşünmüyor değilim. Neyse. En azından biraz şöyle geleyim. Tamam. Şöyle silahları bir tarafa toplamayı düşünüyorum ki tekrar kullanacağım zaman bana zorluk çıkarmasın. Ön tarafa ellemeyi pek düşünmüyorum. Şu üstleri alalım. Yine hata yaptık. Lan lumber. Ayak altında çok dolanıyor. Evet, ışığımız geldi. Ben de bunu bekliyordum. Aslında seni de atmayı düşünüyorum. Geç şöyle. Şu öndeki malzemeleri de verelim satsın. Sarı bir ışık veriyor. İnsanın gözünü kötü ediyor ya. Aslında dağıt gitsin, niye uğraşıyorsun ki? Dağıt, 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 dağıt. Ne varsa dağıt. Ne varsa, ne varsa. Belki şunlar durabilir.
Şöyle ortaya onu atarım. Bunu buraya atarım. Senlik bir işimiz olmaz. Evet. Hmm. Senlik de işim yok. Sen nesin? Şalt sen dur. Sen de çık abi. O ne karman çorman bir ton renk. Buradaki neymiş? Hayır sen. Sen dur. Şurada bir yerde iyileştirme topumuz var ama. Evet seni de aldım. Bir de şurada bir yerde bir ayak bağı. Repair bubble var ama altta olması lazım. Şimdi shield bubble'ları da düzgün yerleştirirsek sağlı sollu yerleştirmeyi düşünüyorum. Bir tane orada var. Bir tane burada var. Bir tane de burada var. Çok karanlık oldu. Şu anda ortadakini de şuraya alırsam tekerleri de savunmuş olurum. Bir tek ortaya mı kalmış oluyor? Evet. Şimdi arkadaşlar şunu da atalım. Bir halta yaramaz. Bunları da alalım. Buraya yerleştirelim. Sonuç olarak bize düzgün bir görüntü lazım. Hmm. Sen de git. Sen de git. Neyse bakalım sen kal.
Bu dursun. Sizden var zaten. Seni şuraya yerleştireceğiz. Diğeri nerede? Neyse. O kadar da şey yapmaya gerek yok. Şu anda bakarsak Fuat'ı da şuraya atalım. Hmm. Yerleşimimizde ne var? Bunlar gayet düzgün. Şu silahı alalım. Şöyle alanımızı genişletelim. Alanımızı da genişlettik. Bunu alıp şöyle öne atalım. Enerjileri de dağıtalım. Tamam, enerjilerimizi de dağıttık. Şimdi hızımıza bakalım. Bence gayet iyi. Yalnız saldırabilmemiz gerekiyor. Bu oyunun amacı zaten rakiplerin birbirini yıkması. Ben yıkmazsam ortada bir tuhaflık olur. Hmm. Şarjımız da azalıyor. Nasıl yapsak? Nasıl yapsak? Başka ne yapabiliriz? Şunu alayım. Şunu alayım.
Şuraya lazerleri koyayım. Bu arada şu parçamızı da bulduk. Evet. Evet, önce şuralara lazer dizeyim. Çok da büyük bir şey yapmak istemiyorum aslında ama radarı da çıkarmışız. Hmm. Büyük batarya bulmamız gerekiyor. Yalnız aklıma bir şey geldi ama şunu da şuraya yerleştirelim. Bunu da şuraya. Evet. Parça burada. Şimdi aklıma geleni yapacağım. Biz şu minik adamımıza harvest dedik ama adam harvest yapamıyor çünkü parçası yok. Yerleştiremiyorum. Neden acaba?
Eğer ki böyle yaparsam bunu buraya yerleştirebilirim. Bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya ve bunu da buraya. Bakalım ne olacak. Başka delicimiz var mı? Başka delicimiz yok. Yapacak bir şey de yok. Vakit kaybetmeye de gerek yok. Hmm. Hemen her yanımızı lazerleyelim. Başka lazer var ama yerleştirecek yer o da var. Lazere her zaman yer vardır. Tamam, lazer işimizi de hallettik. Hemen gidelim, gidelim, gidelim. Gidelim ama ne yapalım? Önce bir şarj yapalım. Hazır ışık varken şarjımızı yapalım. Tamamen şarj olduk. Şimdi gidelim. Güzelce blok alalım. Sanırım yeter.
Şimdi tekrar silahlarımızı yerleştirmeye gidelim. Ondan önce şuradan bir blok daha alalım. Onu da şuraya yapalım yine. Oo, burada kutu kalmış. Onu da koyalım. Yine burada da farklı bir renkte kutu var ama ona hiç değinmeyeceğim artık. Şu ışık da lazım olabilir. Onu da buraya atayım. Şimdi elimizde Shield Bubble var mı? Neyse, Shield Bubble'ı sonraya bırakalım artık. Hmm, şu minik arkadaşımız için drill alacaktık. Hemen delici drillimizi alalım. Bakalım bizim için gerçekten bir şeyler toplayabilecek mi? Bir, iki. Toplasa da yerine götürebilecek mi? Ve bir tane daha alalım. Merak ettim açıkçası. Yapabilecek mi? Yapacak mı? Hatta her tarafını şey yapalım. Oh, yanlış bir şey aldık. Neyse. Bize ekstra savunma olur. İki tane aldım.
Tekrar harvestine başladı. Tamam. Peki biz ne yapacağız? Biz ne yapacağız? Hmm. Arkadaş benim grafik ekran kartım her şeyim iyi. Neden böyle yapıyor anlamadım. Tamam. Shield bubble alacağız. Tamam. Shield bubble'ımızı alıyoruz. Şuraya arka plana koyuyoruz. Koruduğu alana bakarsak ne yeterli. Yani tekrar kutulardan alalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Hemen yerleştirelim.
Arkadaşlar bu bölümde böyle olsun. Takılmayı düzelteyim. Tekrar sizlerle buluşurum. Kendinize iyi bakın.